Ben sinirli değilim, istemeden kaş çatıyorum diyorsan bu video senin için. Mutlu olduğum anlarda bile farkında olmadan kaş çattığım için çizgilerim oluştu. Şimdi bu kötü görüntüden kurtulmaya gidiyoruz. Biraz araştırdıktan sonra buraya gelmeye karar verdim ve iyi ki gelmişim çünkü gerçekten çok memnun kaldım. Böyle çok tatlı bir ofisleri var. Uygulama öncesi de yapılacak alana böyle krem sürdüler. Ben iğneden korkan birisi olduğum için inanılmaz gerginim ama gerçekten boşuna korkmuşum. Sonra uygulama alanına geçtik ve böyle bir stres topu verdiler. Çok mantıklıydı. Bu arada benimle Kürşat Bey ilgilendi. O kadar tatlı bir insan ki beni inanılmaz rahatlattı. Yapacağı her uygulamayı öncesinde anlattı ve korkmamam için yardımcı oldu. Daha sonra uygulamaya geçiyoruz. Krem mi çok iyiydi yoksa Kürşat Bey'in eli mi çok hafif bilmiyorum ama hiçbir acı hissetmedim. O kadar rahattı ki korktuğuma hiç değmedi. Son olarak işlem bitince böyle bir krem uyguluyorlar ve o gün yapmam veya yapmamam gereken şeyler anlatılıyor. Uygulamadan hemen sonra da böyle gözüküyorum. Hiçbir problem yok. Sadece iğne yerlerinde çok küçük minik kırmızı izler var. Ben gittiğim yerden çok memnunum. Kesinlikle acı hissetmedim. Asla korkmanıza gerek yok.
24 hours later.
Bir gün sonra çizgilerin görünümü bu şekilde. İkinci gün böyle, üçüncü günde böyle. Artık alnımda neredeyse hiç çizgi yok. Gören herkes yüzüme bir güzellik geldiğini söylüyor. Ben gittiğim yerden inanılmaz memnunum. Eğer siz de düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim.